YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Biliyorsunuz biz YAPYAP kanalında diğer formatlarımızın yanında hayatı kolaylaştıracak küçük püf noktaları da gösteriyoruz. Bugün size tam dört adet püf noktası göstereceğim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden geçelim. Şimdi size pergel kullanmadan elimizle nasıl düz bir daire çizeriz bunu göstereceğim arkadaşlar. Bunun için öncelikle bir parmağımızı kağıda koyuyoruz. Dairemizin merkezi olmasını istediğimiz yere koyuyoruz. Daha sonra kalemi yaslıyoruz ve bunun ardından kağıdı döndürmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi daire tam ve düz bir daire. Peki bunu daha küçük yapmak istersek nasıl yapacağız? Onun için de diğer parmaklarımızı kullanacağız. Az önce serçe parmağımı kullanmıştım. Şimdi yüzük parmağımı kullanıyorum arkadaşlar. Yine dairenin merkezine koyuyorum ve gördüğünüz gibi tam bir daire çizdim. Peki birbirine benzeyen anahtarları nasıl ayırt ederiz arkadaşlar? Şimdi bunun için size bir yöntem göstereceğim. Bunları birbirinden ayırt etmek için yapacağımız tek şey farklı renkte ojelerle bunları boyamak arkadaşlar. Görüyorsunuz burada üç adet anahtar var. Bunlardan biri benim evimin dış kapısının anahtarı. Birisi iç kapının anahtarı, biri de balkonun anahtarı. Dış kapının anahtarını ben maviyle boyamak istiyorum. Ve şunu boyamaya başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi dış kapının anahtarını mavi renge boyadım arkadaşlar. Peki fermuarı bozulan kotları nasıl düzeltiriz arkadaşlar? Bu bazen hayatımızın belası olur. Fermuarı çekeriz ama fermuar yalama olmuştur ve kendi kendine sürekli aşağıya iner. E bu durumda da biz sağımızdaki solumuzdaki arkadaşlarımıza rezil oluruz. Bunun için yapmamız gereken şey şu anahtar halkalarından bulmak arkadaşlar. Bu halkanın bir ucunu fermuarın şu üst tarafındaki deliğinden geçireceğim arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir görüntü elde edeceğim. Görüyorsunuz. Bu bozuk fermuarı artık yukarı çekip düğmenize bu geçirdiğimiz halkayı takarak sabitleyebilirsiniz. Daha sonra düğmenizi ilikliyorsunuz ve fermuar hiçbir şekilde aşağıya inmiyor arkadaşlar. Bu fermuarı tekrar açabilmek için düğmeyi çıkarıyorsunuz ve düğmeye taktığımız halkayı çıkarıp aşağıya doğru çekebilirsiniz. Şimdi size mandaldan kağıt tutucu yapacağım arkadaşlar. Bunun için gerekli malzeme bir mandal ve çift taraflı bant. Önce çift taraflı banttan küçük bir parça kesiyorum ve bunu Mandala yapıştırıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde yapıştırıyorum. Ve daha sonra çift taraflı bantı buradan açığa çıkarabilirim. Evet, çift taraflı bant görüyorsunuz mandalda yapışık. Şimdi istediğiniz gibi bunu dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıp daha sonra istediğiniz yere asabilirsiniz. İsterseniz buzdolabı magneti gibi bunu not tutucu olarak da kullanabilirsiniz. Buzdolabınıza yapıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bugün dört farklı püf noktası öğrendik arkadaşlar. Hepsi birbirinden kolay, hepsi birbirinden pratik arkadaşlar. Ha, bu arada eğer izlemediyseniz eski videolarımdan yumurtayı kabuğundan bütün çıkarma adlı videoyu tam şuradaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.